Arkadaşlar, yeni bir oyuncak kutusu çıkardım. Şimdi Yavuz Emre'yi çağıracağım ve Yavuz Emre bu oyuncakları görünce çok mutlu olacak. Yavuz Emre, Yavuz Emre, gel bak, yeni oyuncaklar. Fatih Selim'le beraber geldiler. Hadi bu oyuncakları götürelim içeriye.
Arkadaşlar okulda benim şeyim oldu, yaram oldu.
Ay, Fatih Selim'in eli kesildi çocuklar okulda maalesef. Geçmiş olsun anneciğim sana tekrar. Şimdi ama oyun zamanı. Bunları bir kenara bırakıyoruz. Eğlence zamanı. Kutuyu içeri götürelim. Hadi Fatih Selim götür. Yavuz Emre de seni takip etsin. Çocuklar bakın, çok büyük bir kutu.
Geliyorum.
Of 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 of, bakın arkadaşlar ne kadar kocaman kutu. Ve Fatih Selim bunu çok kolay bir şekilde getirdi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu kutu tekerlekli. Açalım mı? Yavuz Emre bunu açalım mı? Hadi açalım. <gasps> İçinde çok güzel oyuncaklar var.
Ver bakalım bakalım.
Acaba hangisini tercih edecek ilk önce? Dur bakalım Fatih Selim o çıkarmayı denesin önce.
Ben bunu tercih ettim.
Sen onu tercih ettin. Yavuz Emre de alttakini tercih ediyor. Vay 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 çocuklar bakar mısınız? Sarı bir vinç. Bundan bizde iki tane var. Çünkü Yusuf da bize verdi. Yavuz Emre'ye hediye etti oyuncaklarını biliyorsunuz. Bir tanesi daha burada kutunun içinde. Hot Wheels tırımız ve bakın şu neydi anneciğim? Tamir tırımız değil mi bu da? Tamir yapan tırımız. Hot Wheels tırımız burada.
Çöp kamyonları burada.
Yavuz Emre şu an heyecanlı bir şekilde bütün oyuncakları çıkarıyor.
Polis arabasını çıkardı.
Polis arabasını mı buldun sen?
Bas bakalım düğmelerini, çalışıyor babacığım.
Ay ne kadar güzel. Düğmelerine basınca belki de çalışıyordur arkadaşlar. Aa, ışığı yandı. Yavuz Emre bak. Işıkları yanıyor. Pil mi takmalıyız acaba buna?
Pili yeni takmıştık onu.
Bakayım. Pili bitmiş mi yoksa? Niye çalışmıyor acaba? Olsun.
Temassızlık vardır.
Çalışmadan da çok güzel o. Hadi öbürlerini de çıkar Yavuz Emre. Aa, iki tane vinç var çocuklar.
Üsttekini çıkar, üsttekini çıkar.
Yavuz Emre iki tane vinç gördün mü?
Onları çıkarayım, onları öyle.
Of of of, çok güzel vinçler var burada.
Aa Yavuz Emre burada ne var bak.
Çocuklar, çöp kamyonu var burada da. Fatih Selim'in çöp kamyonları bir sürü. Biri Yusuf'undu, biri de Fatih Selim'indi.
Dur bir şey yapacağım Yavuz Emre. Dur alma olur mu?
Fatih Selim, içeride odada bir tane daha çöp kamyonu var. O da Ömer'in de. Ömer geçen gün onu da Yavuz Emre'ye hediye etmiş.
Hadi onu.
Hadi diğer çöp kamyonunu da getirir misiniz çocuklar? Onu da çok merak ediyoruz.
Getireceğim.
Yan yana koyalım.
Almaz işini.
Hepsini yan yana koyalım, olur mu?
Bak, bu Yusuf'un çöp kamyonuydu. Fatih Selim'in çöp kamyonu da burada arkadaşlar. Şimdi de Ömer'in çöp kamyonunu getireceğiz.
Sence bunun içinde ne var?
Bilmem.
Araba var.
Ah, işte üçüncü çöp kamyonu
Bir tane daha çöp kamyonu geldi.
Sence bunun içinde ne var?
arkadaşlar. Arabanın içindekileri oraya koydun, gördüm.
Ama neler var?
Bakın.
Bak, anne araba var.
Bakayım anneciğim. Üç tane çöp kamyonu çocuklar. Sıra sıra dizdik. Hepsini de Yavuz Emre'ye verdiler. Ne kadar iyi kalpli çocuklar bunlar. Yavuz Emre, en çok hangi çöp kamyonunu beğendin?
Dikkatsiz davrandı.
Göster bakalım.
O vinçlerle oynayacak bence.
Acaba hangisini beğendi? Yan yana koyalım mı şunları? Bakalım şöyle yan yana koyalım, hangisi daha güzelmiş bir inceleyelim.
Hadi sıralayalım babacığım onları.
Şöyle koy bakalım.
Bence en güzeli benimkisi.
En güzeli seninkisi mi dersin? Ben de bir bakacağım, karar vereceğim şimdi.
Ya, üç tane çöp kamyonu.
Çocuklar bakın, hizmete hazırmış.
Hizmet hazır.
Üç tane çöp kamyonu. Şöyle bakın, şu birincisi. Evet, gidiyor şimdi karşıya doğru. Düdüt.
Bir Yavuz Emre götürüyor onu.
<laughs> Yavuz Emre onu aldı götürdü bile. Sonra ikincisi. Hadi Yavuz Emre, bu da park ettiği yerden kalkıyor. Hadi Yavuz Emre, bunu da götür. Hadi götür. Hadi götür anneciğim.
Merhaba.
Düt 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 düt. <laughs> Bir tane daha var. Bu da Fatih Selim'in çöp kamyonuydu. Ömer'in, Yusuf'un, Fatih Selim'in çöp kamyonları.
En güzeli hangisi? Benimkisi mi?
Hepsi de çok güzel bence.
Hadi götür babacığım onu da.
Harikaydı. Arkadaşlar bütün kutunun içerisindeki oyuncakları çıkardık. Şimdi oyun zamanı. Fatih Selim yine kutuların içerisine girmeye başladı.
Boş kutuyla oynama zamanı.
Bebekliğinden beri bu işten hiç vazgeçmiyor. Kutu sevdalısı Fatih Selim. <laughs>
En güzel oyuncak kutular.
Çok eğlenceli. Vinçlerimiz var, çöp kamyonlarımız var, Hot Wheels tırlarımız var. Ve bakın kocaman bir polis arabamız da var. Şimdi oyun zamanı arkadaşlar.
Oynamaya başladı bile baksana.
<laughs> Ve Fatih Selim var burada.
Çöp kamyonunu çekiyor.
Kutunun içinde de bir Fatih Selim var. Hadi bakalım, hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Hadi bay bay yapalım Yavuz Emre. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.